Ömer bin Hattab radıyallahu anh Humus vilayetine de Said bin Amr el-Cümehi'yi vali olarak atıyor. Tabi vali olarak atarken kendisine son derece büyük bir güven ve itimatla atıyor. Ve daha sonrasında da Ömer bin Hattab Said bin Amr'ı vali olarak atadıktan kısa bir süre sonra Şam bölgesine bir ziyarette bulunuyor. Böyle tarihi mütalaa edenler bilir. Ömer radıyallahu anh'ın Şam bölgesine yapmış olduğu ziyareti. Ömer bin Hattab bu ziyaret esnasında Humus vilayetini de ziyaret ediyor. Tabi orada reayasıyla bir araya geliyor, onların şikayetlerini dinliyor, onların taleplerine kulak veriyor. Ve bu hasbihal esnasında onlara diyor ki, ey Humus ehli, valinizi nasıl buldunuz? Tabi Ömer radıyallahu anh bu soruyu sorarken böyle Humus ehlinin böyle teşekkürvari bir cevap, cevap vereceğini zannediyor. Ve diyor ki valinizi nasıl buldunuz? Bunun üzerine Humus ehli validen memnun olmadıklarını gündeme getiriyor. Tabi Ömer bin Hattab radıyallahu anh buna şaşırıyor. Netice itibariyle çok bir güven ve itimatla kendisini tayin etmiş. Bunun üzerine Humus ehlinden şikayetlerini gündeme getirmelerini istiyor. Tabi şikayetleri de gerçekten çok ilginç. Ve dört tane mesele gündeme getiriyorlar. Said bin Amr hakkında dört tane mesele gündeme getiriyorlar. Ve ilk olarak şu şikayeti dile getiriyorlar ve diyorlar ki, ey müminlerin emiri, o güneş doğup yükselinceye kadar insanların arasına karışmıyor. Yani o bizim aramıza ancak öğle vaktinde geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir vali gün başlıyor, sabahleyin ortada yok. Ta gün yükselinceye kadar, zeval vaktine ulaşıncaya kadar. Ömer bin Hattab radıyallahu anh diyor ki bu büyük bir suç. Bir vali için kabul edilebilir bir şey değil. Düşünün ki Ömer bin Hattab Medine'nin emniyetini sağlayabilmek için gece teftişleri yapan, gecenin bir kısmında uyumayan, sabah da erken kalkıp reayasının sıkıntılarıyla ilgilenen bir adam. Böyle bir şeyi tabii ki de kabul etmesi mümkün değil. Ve diyor ki başka, onlar diyor ki ey müminlerin emiri, o bizi geceleyin yanına kabul etmiyor. Biz geceleyin şikayetlerimizi ona arz ettiğimizde o bizi kabul etmiyor. Ömer radıyallahu anh bu da büyük bir suçtur diyor. Peki başka? Diyorlar ki ey müminlerin emiri, o her ay bir gün ortada yok. Ayın bir günü ortada yok bu adam.
Ve bunu düzenli bir şekilde yapıyor. Düşünün yani bir adam, bir vali her gün makamında olması gerekir. Her gün tebasının sorunlarıyla ilgilenmesi, koşması, koşturması gerekir. Ama Said bin Amr her ayın bir günü gün boyunca ortada yok. Daha sonra diyor ki başka şikayetiniz ne? Diyor ki Humus ehli, ey müminlerin emiri, bu bir de ulu orta yerde bayılıyor. Böyle müptela olmuş, artık neye müptela olmuş bilmiyoruz. Ulu orta yerde bayılıyor. Ömer bin Hattab bu şikayetler üzerine, bu şikayetler üzerine şikayetçilerle Said bin Amr'ın yüzleştirilmesini istiyor. Ve valisi Said bin Amr'ı Humus halkının bulunmuş olduğu o meclise çağırttırıyor. Daha sonrasında da Umame denilen bir adamı, Humuslu bir adamı hakem olarak tayin ediyor ve mahkemenin başlamasını emrediyor. Tabi Said bin Amr böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığı için çok üzülüyor. Ancak bir suç işlediğini, bir hata yaptığını düşündüğü için değil, hayatıyla alakalı gizlemiş olduğu, yani kimsenin öğrenmesini istemediği bazı şeyleri gündeme getirmek zorunda kalacağından dolayı çok kötü hissediyor kendini. O esnada Allah'a yöneliyor ve diyor ki Allah'ım, Allah'ım beni muhafaza et, bu muhakemeyi bana kolaylaştır. Ve daha sonrasında da mahkeme başlıyor. Mahkemenin başlamasının akabinde Ümame Humus ahalisine yöneliyor ve diyor ki ey Humuslular, işte valiniz karşınızda. Şikayetlerinizi arz edin. Bunun üzerine Humuslular aynı şikayetleri gündeme getiriyorlar ve birinci olarak, ilk olarak diyorlar ki o gün güneş yükselmeden, yani vakit zeval vaktine ulaşmadan bizim aramıza katılmıyor. Bu şikayet üzerine Ümame Said bin Amr'a yöneliyor ve diyor ki tebanın şikayetine karşılık bir cevabın var mı? Said bin Amr diyor ki Allah'a yemin olsun ki bunları söylemeyi arzulamazdım. Ama bir cevap vermem gerekirse diyor, benim ailemin bir hizmetçisi yok. Sabah kalktığımda ailem için hamur yoğuruyorum. Daha sonra o hamurun mayalanmasını bekliyorum. Mayalandıktan sonra eşim ve çocuklarım için ekmek yapıyorum. Daha sonra da abdestimi alıp halkın arasına çıkıyorum. Daha sonrasında Ümame halka dönüyor ve diyor ki başka şikayetiniz var mı? Onlar da diyor ki, onlar da diyor ki O geceleyin bizi yanına kabul etmiyor. Bunun üzerine Ümame Said bin Amr'a dönüyor ve diyor ki bu şikayete karşılık bir cevabın var mı? Said bin Amr diyor ki Allah'a yemin olsun ki ben bunu konuşmak, bunu gündeme getirmek istemezdim. Ama cevap vermem gerekirse benim gündüzlerim halkıma, gecem ise sadece Allah'a aittir diyor. Daha sonra Ümame halka yöneliyor, Humus halkına yöneliyor ve diyor ki başka şikayetiniz var mı? Onlar da diyor ki o her ayın bir günü ortada yok. Yani bir adam nasıl düzenli olarak değil mi? Her ayın bir günü ortada olmaz. Sonra Ümame Said bin Amr'a yöneliyor ve diyor ki bu şikayete karşılık bir cevabın var mı? Said bin Amr diyor ki Humus valisi, Allah'a yemin olsun ki ben bunu mecbur kalmasaydım gündeme getirmezdim. Ama benim ne bir hizmetçim var ne de şu an üzerimde giymiş olduğum elbiseden başka bir elbisem var. Ben ayın bir gününde elbisemi yıkarım, asarım, kurumasını beklerim. Kuruyana kadar evimde dururum. Kuruduktan sonra da akşamleyin halkımın arasına karışırım. Daha sonrasında Ümame tekrardan Humus halkına yöneliyor ve diyor ki başka bir şikayetiniz var mı? Tabi Humus halkı da şaşırıyor. Çünkü verdiği cevaplar son derece tatmin edici. Ve hatta onları son derece mahcup eden, zor durumda bırakan, hani keşke sormasaydık, keşke bunları gündeme getiremeyeceğimiz, getirmeseydik diyeceğimiz şekilde cevaplar. Sonra tabii konu açıldığı için onlar da mecbur kalıyor. Hem de merak ediyorlar ve diyorlar ki biz onu ulu orta bayılırken görüyoruz. Hani bari bunun da sebebini söylesin, bilelim. Neye müptela oldu da bu adam ulu orta insanların içerisinde bayılıyor? Said bin Amr buna cevap veriyor ve diyor ki ben Mekke'de Hubeyb el-Ensari'nin asıldığına gözlerimle şahit oldum diyor. Hubeyb el-Ensari kim? Hubeyb el-Ensari Ric'i vakasını biliyorsunuz. Siyer dersinde anlatmıştık. Müşrikler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına bir tuzak kurmak istiyorlar. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek diyorlar ki bize dinini anlatacak, dinini öğretecek bir topluluk gönder. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başlarında Asım bin Sabit'in bulunmuş olduğu on kişilik bir grubu o bölgeye doğru gönderiyor. Tabi müşrikler Rici kuyusunun yanına gelindiğinde Müslümanları pusuya düşürüyorlar ve Hubeyb el-Ensari haricindeki bütün sahabeyi orada şehit ediyorlar. Hubeyb el-Ensari'yi de esir olarak alarak Mekke'ye götürüyorlar. İşte o günlere gidiyor Said bin Amr ve diyor ki ben Hubeyb bin Hubeyb el-Ensari'nin asıldığı o ana gözlerimle şahit oldum.
Ve orada müşrikler ona sordular ve dediler ki asılmadan önce yerinde Muhammed'in olmasını ister miydin? Buna karşılık Hubeyb el-Ensari dedi ki ben bırakın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yerimde olmasını istemeyi, ben eşimin ve çocuklarımın yanındayken bile onun ayağına bir diken batmasını bile kabul etmem diyor, dedi diyor. Ve onu orada astılar. Ben o gün müşriktim diyor. Allah'a iman etmemiş bir kimseydim. Ama hayatım boyunca ona yardım edemediğim için Allah Azze ve Celle'nin beni affetmeyeceğini düşündüm. Ve beni büyük bir ceza ile cezalandıracağını düşündüm. Ne zaman bu aklıma gelse ben bayılırım diyor. Tabii ki Said bin Amr bu cevabı da verince müminlerin emiri hem duygulanıyor hem de seviniyor. <clears throat> Kendi duyacağı bir sesle diyor ki beni yanıltmayan Allah'a hamdolsun diyor. Ben ki ona güvendim, ona itimat ettim, ona vilayetimi teslim ettim. O ki böyle ciddi şikayetlerin gündeme geldiği bir meselede bile beni temize çıkarttı. Beni yanıltmayan Allah'a hamdolsun. Daha sonrasında müminlerin emiri, müminlerin emiri Said bin Amr'a hem ailesine hizmetçi tutması hem de eksikliklerini gidermesi için bin dinar veriyor Müslümanlar. Bin dinar az bir para değil. yirmi dinar zekat için nisap miktarı. Bugün doksan gram altına tekabül ediyor. Bir yirmi dinar. Bin dinar altın veriyor. Said bin Amr o altınları evinde bir lahza dahi tutmadan fakire fukaraya, garip kurabaya infak ediyor.